Merhaba arkadaşlar, şimdi de numaranın açıklamasıyla karşınızdayım. Öncelikle bir deste karta ihtiyacımız var ve o kartların bir kırmızı, bir siyah, bir kırmızı şeklinde dizilmesine ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Her kart teker teker gelecek. Numaranın başlangıcında seyirciye kartları gösterirken böyle büyük gruplar halinde iterseniz seyirci sıralı olduğunu fark etmeyecektir. Ondan sonra bu desteği herhangi bir şekilde nasıl keserseniz kesin, istediğiniz gibi asla o sıra bozulmayacak. Kartlar hala o şekilde kalmaya devam edecektir. Ondan dolayı istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Karıştırmamak falan şartıyla. Bundan sonra seyircinin istediği yerde siz keserken dur demesini bekleyeceksiniz. Seyirci dur dediği zaman en üstteki iki kartı alacağız ama şu şekilde değil. En üsttekini alıp sonra bir alttakini alacağız ki böylece şu teker teker giden sıra bozulmuş olacak. Bu arada kişiye gösterebiliriz. Geri koyduğumuz zaman bakın artık şu sıra bozulmuş oluyor. Bundan sonra tekrar kartları istediğin seyircinin ya da sizin istediğiniz kadar kestikten sonra 4 eşit parça halinde kartları böleceğiz. Bu şekilde bölmenin amacı tahmin ettiğiniz gibi o bir siyah bir kırmızı olan sırayı sadece kırmızı olan kartlara ve siyah olan kartlara ayırmak. Aynen bu şekilde. Aynen. Sonra yapacağımız şey ise şu şekilde kartları olduğunu görüyorsunuz. Çapraz blokları teker teker, yani bir birinci bir de üçüncü, ikinci ve dördüncü olacak şekilde almak. Gördüğünüz gibi bunların hepsi kırmızı. Sadece sırayı değiştirdiğimiz için bir adet, yani hepsi siyah, bir adet kırmızı kart var. O da seçili olan kartlardan birisi. Bunları yine bu şekilde karıştırıyoruz. Önemli değil. Buradaki kartların da hepsi kırmızı ve sadece seçili olan kart siyah olarak orada duruyor gördüğünüz gibi. Bunları da bir güzel karıştırıyoruz. Aynen bu şekilde. Sonra bir kısmını yukarı bakacak, bir kısmını aşağı bakacak şekilde yine karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi hepsinin kırmızı olduğu tarafta bir tek seçilen siyah kart olacak. Aynı şekilde ters tarafta da ters olan bakıyor olacak. Evet, açıklamayı izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki numarada görüşmek üzere.